Kara kutular uçaklarda kaza kırım sonrası uçakların kaza kırımının incelenmesi, sebeplerinin araştırılması için kullanılan kayıt edici cihazlar. Bu cihazların fonksiyonu kayıt etmek olmakla birlikte aslında kendilerinden beklenen en büyük özellik herhangi bir kaza kırımı olduğu zaman cihazın çalışıyor olması, kayıtların okunabiliyor olması. Bu, bu cihazın tasarımını zorlaştıran en büyük etken. Böyle bir cihazı tasarlıyor olmak çok ciddi darbelere, sıcaklıklara ve basınçlara karşı cihazın dayanıklı olmasını gerektiriyor. Biz de böyle bir cihazı Türkiye'de çok etkin bir şekilde ortaya koyan bir çalışma yapıyoruz. Bu yıl sonu itibariyle ürünümüzü seriye geçeceğiz. Kaan, Hürjet ve Hürkuş serisi uçaklarda kara kutu diye bildiğimiz cihazını seri üretime vereceğiz. Bu Türkiye için yenilikçi bir ürün, oldukça kompakt bir ürün. Dünya çapında da ilgi çekecek bir ürün ki biz bugün bu fuarda da daha sıcağı sıcağına bu konuda konuşmalara başladık. Bizim için tabii burada önemli olan bir şey bu ürünlerin platformların ayrılmaz parçası olması. Kaan'ın, Hürjet'in, Hürkuş'un. Bunlar yurt dışına satılmaya başlanıyor, başlandı. İspanya çok çok önemli, taze bir haber. Dolayısıyla bu ürünlerle birlikte bizim kara kutu da yurt dışına gidecek. Biz bununla ilgili şimdiden siparişleri ve teklifleri almaya başladık.